Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüm ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Hitman oyununda sona geldik. Artık final bölümündeyiz arkadaşlar. Japonya Hokkaido'ya gideceğiz ve orada bize verilen görevi başarıyla tamamlamaya çalışacağız. Hemen şuradan bakalım, yine geleneği bozmayalım. En son görev arkadaşlar şu. Japonya Hokkaido. Evet, tıklıyoruz ve görevimize başlıyoruz.
Good morning, 47. The board has sanctioned Eric Soders for termination. After Colorado, we did some digging into Soders' private affairs and discovered that he has been fast-tracked for critical heart surgery at the hyper-exclusive Gamma Private Hospital in Hokkaido, Japan. Such a display of power has Providence written all over it. Soders, who suffers from a rare condition known as situs inversus, where his internal organs are reversed, desperately needs a right-sided heart transplant and has clearly betrayed the ICA to get it. He was admitted last night and is currently being prepped for a 3-day surgery. We have booked you into Gamma under the usual guise of Tobias Reaper, corporate shark, here for a standard medical checkup. As such, you will need to play it by ear and procure whatever tools you need to complete the mission. You also need to eliminate Yuki Yamazaki, potential lawyer who works for Providence.
Evet arkadaşlar, Eric Soders adında bir adam var. Bu adam ICA'de, yani bizim de bağlı bulunduğumuz, ajanlık yaptığımız kuruma, firmaya bağlı.
Soders has already given Yamazaki access to our client records and has agreed to provide a full list of active ICA operatives post-operation.
Fakat bu adam ihanet etmiş. Kendisine bir kalp nakli gerekiyormuş sanırım.
This transaction cannot be allowed to happen.
Bunu yapabilmek için Japonya'da özel bir hastanede bunu yapabilmek için ihanet etmiş ve yönetim kurulu da bu Eric arkadaşın kalemini kırmış.
Soders must pay for his treachery, and his insidious employers must be taught a lesson. ICA sovereignty is at stake.
Bizim de bu arkadaşı ortadan kaldırmamızı istiyor bu soldaki.
Powerful as Providence may be, we need to draw a line in the sand.
Hemen sağındaki hanımefendi ise Yuki Yamazaki, o da onun avukatı.
I will leave you to prepare.
Onun da elinde ICA'nin, yani bizim bulunduğumuz şeyin, firmanın listesi varmış. Bütün ajanların listesi varmış. Onu başkalarıyla paylaşacakmış. Paylaşmaması için bizim de bu iki arkadaşı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bunlar hedeflerimiz arkadaşlar. Hemen planlama kısmına geliyoruz. Burada maalesef ne silah ne de başka bir şey alamıyorsunuz. Yani dımdızlak gireceğiz içeriye. Bakın silah yok, kullanamazsınız. İşte bozuk para yok. Sonra bir alet edevat oluyordu. Hani işte çelik tel ya da işte lockpick falan gibi. Hiçbiri yok arkadaşlar. Şu üstümüze giydiğimiz nedir? Kimono mudur artık onun adı neyse. Kimono diye biliyorum ben. Yanlışsa yorumlarda doğrusunu yazın. Play diyorum ve göreve başlıyorum.
Welcome to Hokkaido, 47. The Gamma Private Hospital provides cutting-edge medical treatment for the global elite, outside the law if required.
The facility is partially run by an artificial intelligence system known as Kai. The AI oversees patient admission to various areas in the hospital and even participates in some medical procedures. You will find Eric Soders in the operating theater, undergoing a pre-surgery regenerative stem cell treatment, a highly controversial procedure yet to be approved by Japanese authorities. Yuki Yamazaki has already arrived. You'll find her in her suite or roaming the restaurant and spa areas of the hospital. Soders is scheduled to be put under soon. Let us make sure he stays that way. Good luck, 47.
Evet arkadaşlar, baston yutmuş gibi yatıyor yatakta ajan 47 ve boşluk tuşuna bastığımızda ayağa kalkacaktır bu şekilde. Sol üstte hedeflerimizin isimleri yazıyor. Burası bizim odamız. Bu arada içeride anahtar, kart vesaire bunların hiçbiri geçmiyor arkadaşlar. Kıyafetinizle kapıyı açıyorsunuz. Yani hangi kıyafete sahipseniz, şöyle bir manzarayı göstereyim önce bakın. Kocaman bir dağ var, üstü karlarla kaplı. Aşağıda işte şıkır şıkır ışıklar. Burası da böyle dağın tepesinde bir yer. İşte dilek fenerleri uçuşuyor sanırım. Böyle. Şimdi mesela bu kıyafeti çıkarttım. Başka bir kıyafet giydim. Bu odaya giremiyorum arkadaşlar. Burası benim odam ama kapı bu kıyafetle açılıyor. İşte güvenlik kıyafeti giyerseniz ona göre bazı kapılar açılıyor. Doktor kıyafeti giyerseniz ona göre bazı kapılar açılıyor. Hani bir yerden anahtar bulayım, bir yerden kart bulayım, yok. Burası da tuvalet bakın. Yani tuvalet, banyo karışık işte. Şöyle bir göstereyim gelmişken. Yani ben merak ediyorum açıkçası. Sizler de merak ediyorsunuzdur diye. Bu da Japonların ünlü tuvaleti. Bakın böyle ışıklı mışıklı filan. Japonlar bu işe çok önem veriyorlar. Daha önceden de izlemiştim ben. Video izlemiştim. Televizyonda görmüştüm filan. Çok tuşları var filan, böyle bayağı bir fonksiyonu tuvalet. Seviyorlar demek ki. Evet arkadaşlar, odamızdan çıkıyoruz. E tuşuna basıp kapıyı açıyoruz. Sonrasında önce şu şeyi halledeceğim. Yuki'yi halledeceğim. Bakın hemen tekrar sağa döndüm. Teleferiğin olduğu yere gidiyorum. Yani öncesinde kıyafetimi değiştirmem gerekiyor.
Client long? Couple of months.
Kapıları açabilmek için arkadaşlar.
Yeah, it's a good situation.
Şimdi bu arkadaşı haklayacağım.
Miss Yamazaki's.
Q tuşuna basıp.
Stop the strangling!
Yanındaki uyandı ama onu da hemen hallediyorum. Bu arada E tuşuna basıp aşağı atmayın. Aşağı atarsanız ateş edecektir. O ateş edince diğerleri de bu sefer uyanıyor. Yani haberdar oluyor. Ama işte boğazını sıkınca hani ne yapacaksın diye bakıyor. Çünkü bayılttın, öldürmedin daha. Bu sefer diğerini vurmak için de zamanınız oluyor. Kıyafetimi aldım, silahlarını da aldım. Her ne kadar kullanmayacak olsam da belki lazım olur.
Kendi kıyafetlerimi de orada bıraktım. Eğer lazım olursa tekrar gidip alırım. Evet. Önce Yuki Yamazaki'yi halledeceğim. Sonrasında da Eric Soders'ı halledeceğim arkadaşlar. Kalpmakta olacak arkadaşı. Yuki Yamazaki bir yoga seansına katılacakmış. Ben de yoga seansı hocası kılığında gideceğim yanına. Onun için de yoga hocasını bulup kıyafetlerini almam lazım. Niye bu kıyafetleri giydim? Yoga hocasının olduğu yere gidebilmek için de bu kıyafetlere ihtiyacım var. Çünkü kapılar güvenliğe açılıyor.
You kidding? Didn't you follow the big Trotto?
Burada kıyafet seçeneği çok fazla. Colorado'da yoktu böyle bir şey Amerika etabında. Ama burada çok fazla var arkadaşlar. İki tip güvenlik var zaten. Biri böyle işte siyah, diğerleri işte beyaz kıyafetli vesaire. Evet, hedefimiz de burada.
That is Yuki Yamazaki, former lawyer to the Yakuza and current operative for Providence.
Bakın. Kafasının üstünde beyaz bir nokta da var arkadaşlar. Onları bekliyorum şimdi biraz. Hedefim yoga hocasına ulaşmak. Burası spa alanı. İşte yoganın falan yapıldığı alan. Bakın kapının önüne geliyorum. Sağ tarafta yeşil yandı. E tuşuna basıp açabiliyorum. Eğer orası kırmızı olursa kapı açılmıyor arkadaşlar. Hemen içeri girdik. Merdivenlerden aşağı iniyoruz. Spa bölümüne gelin. İçeri girin ve aşağı inin arkadaşlar. Evet. Nerede bu yoga hocası? Burada bir yerde. Bu arada ne bulursanız alın çünkü cebinizde hiçbir şey yok. Yani İngiliz anahtarı, tornavida vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar. Her şeyi alın. Bir dolaşacağım iyice bir.
Yamazaki, lawyer?
Evet, burada da çekiç var. Bunu da alıyoruz.
She's really expressing her malcontent. Probably a good idea.
Evet, buradan gidebiliyorum mesela. O kapılar açılıyor bana.
Well, he's been walking around like that since this morning.
Dediğim gibi mutlaka görevli kişinin kıyafetini giymeniz gerekiyor. Burada mı? Nerede?
Oh, okay, that's okay.
Evet arkadaşlar, bakın yoga hocası burada. Aradık ve bulduk. Yani ya o ilk girdiğiniz yerde olur ya buralarda olur. İşte biraz dolaşmanız lazım. Kıyafeti zaten işte böyle kısa paçalı atletli bir şey. Bu niye topallıyor ya? Evet. Çekici fırlatayım. Buna da bir tane yumruk. İşte bu kadar. Hemen boynunu kıralım. Onu da halledelim. Tamamdır. Kıyafetini giydik. T tuşuna basıp bunları kaldırsak buradan iyi olur. Bir tane de şey var ya. Kız var içeride şimdi bak.
<gasps> No, please!
Evet evet. Ben yaptım. Şimdi bu arkadaşları da buraya çekelim. Yani biri görecek diye de endişeleniyorum ha.
Evet, etrafı kontrol edip yapıyoruz. Çünkü biz bunları çekerken birisi görürse bütün plan bozulur. At buraya. Bunu da atayım, artık bir tanesi kalacak. Biliyorsunuz ki bunlar en fazla 2 tane alıyor arkadaşlar. Yani bütün dolaplar 2 kişi alıyor. Sen orada yat. Çekicimi de alayım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Yuki Yamazaki'nin yanına gideceğim ve diyeceğim ki yoga seansına gidelim. Teklifte bulunacağım. Tekrar spa bölümüne gidiyorum. Hemen klavyeden sol alttaki CTRL tuşuna basılı tutuyorum ve Yuki'yi buldum. Yuki'yi buluyoruz. Yanına gideceğim. Buraya getireceğim arkadaşlar. Spa bölümüne getireceğim yani. Karşı tarafa geçmiş ya. Bir dakika, bir dakika. Yuki Hanım.
Miss Yamazaki, I believe you booked time for a yoga lesson.
Yes. To be honest, I was beginning to wonder if you're ever going to show. Glad you're here.
If you will just follow me.
47, I have intel.
Mr.
Evet arkadaşlar, şimdi Yuki'yi
Jason Portman, please come to the
Oh, do you teach beginner
spa merkezine
hospital
yoga too?
götüreceğim.
entrance.
Sir?
A doctor will escort you to your checkup.
Ama işte burası da biraz şey gibi ya, labirent gibi.
That was for Mr.
Yani bu etabın da zor kısmı o olabilir belki.
Jason Portman. A doctor will escort you to your appointment.
Ya çok zor demeyeyim de ilk etapta karıştırabilirsiniz arkadaşlar.
Please proceed to the hospital entrance.
Biz karşıya geçmiştik değil mi? Karşıya geçelim. Yani o kadar fazla kapı, o kadar fazla bölüm alan var ki.
What time does the class start? No harm done, sir.
Neredeydim, nereye gidiyorum, nereden gideceğim? Biraz böyle ilk etapta kafanız karışabilir. Ama dolaştıkça, gezindikçe ayıklayacağınızı düşünüyorum. Bak şu an ben ayıklayamıyorum mesela. Neredeyim ben ya? Ben karşıya geçerek gelmedim buraya. Evet. Şimdi dur, bulacağız. Burası şey bölümü ya.
You know, I'm trying to keep calm.
Yemek bölümü.
Oh, sorry, my fault.
I don't like the thin air up here. I get anxiety.
Bu arada koşarsanız Yuki sizi takip etmeyi bırakıyor arkadaşlar. O yüzden koşmayın.
Yoga.
Yürüyün.
Are you the yoga instructor? Yeah, anywho, no access. Sorry. Move on, friend.
Bir dakika ya, şuradan bir çıkalım. Bak size gösterirken ben karıştırdım, iyi mi?
Bak durdu. Arayı açınca. Gel hadi gel. Sen bu soğukta üşümüyor musun bunlarla ya? Diyorum ama benim de ondan aşağı kalır yanım yok yani. Atlet filan. Şimdi bir dakika. Ha şuradan gideceğiz ya. Tamam tamam. Önündeyim ya. Evet. Buradan sola döneceğiz. Hot Spring. Merhaba canım. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyoruz.
This is fantastic.
Ve Yuki'yi bekliyoruz.
Lean back and just think of all the money I'm making.
Yogamızı burada yapacağız.
Doing nothing.
I'm ready to begin.
Yuki pozisyonunu aldı.
Miss Yamasaki. Very well. Let's begin.
G tuşuna basıyoruz klavyeden ve başlatıyoruz. Ama bunun için evet biraz ileri geri yapın. G tuşunun yani G harfinin çıkmasını sağlayın.
Let us begin with upward facing dog when you're ready.
Sırasıyla zaten bize hangi tuşa basmamız gerektiği ekranda çıkacak. Çıktıkça basıyorsunuz ve yoga devam ediyor arkadaşlar. Evet, boşluğa basarsanız yogayı bitirirsiniz. Ayrılırsınız yani.
Fluid movement.
Biz E tuşuna basıyoruz ve bir sonraki harekete geçiyoruz.
Very good. Now, transition into Lord of the Dance. Remember to breathe throughout.
Yuki çok yavaşsın ya. Ben yapalı hareketi kaç saniye oldu ya. Evet, tekrar E tuşu arkadaşlar.
Warrior two pose. Core strength. Stay there for a while.
Ben çok anlamıyorum ama bunlar herhalde yoganın belli başlı hareketleri.
Changing sides. Be strong.
Evet, tekrar E tuşu. Evet, şimdi iyice yaklaştı uçurumun kıyısına. Bir yerde bu yoga işini bırakıp yani boşluk tuşuna basıp sonrasında E tuşuna basıp bunu aşağı atacağım. Mesela şimdi bu şekilde ve sonra hızlı bir şekilde kaçıyorum arkadaşlar.
Killer!
Target down.
Yakalanma riskim var çünkü.
Now it's time for Soders to retire.
Evet, hemen kıyafet değiştireceğim. Çünkü şu an arıyorlar beni, artık ifşa oldum. Benim şu kıyafetler vardı, onları alabilirim mesela. Ya da yeni bir kıyafet de olabilir.
Aquariums always fill me with such calm, looking at the beautiful fish Just serene in their simple existence.
Evet, şunun kıyafetlerini alayım ya.
Comes right out of me.
Çünkü yoga hocası her kapıdan giremeyecek. Giy hemen. Hop. Hadi bakalım. Arayın durun.
Gotta say I'm annoyed to have missed today's lesson.
Ah, director got you working overtime as well?
Actually, no.
Bu koridoru hiç bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Bu koridor bizi
That's a little harsh, isn't it?
diğer adama götürecek. Şöyle adam bir cihaza bağlı. Adama işte nakil yapılacak kalp de ayrı bir cihaza bağlı. Biz gidip bu adama nakil yapılacak kalbi ortadan kaldıracağız ve adamın hayatını sonlandırmış olacağız. Yani adamın yanına gitmemiz gerekmiyor.
Hey, so you're the Kyriak's research aide, right?
Bakın burada bekliyoruz. İki tane doktor var.
Let me guess. You want to know about me?
Bunlardan birinin kıyafetini alacağım.
Oh, so it is true. The guy's had a mood-altering neurochip implanted in his brain, so how does it work? Does it work?
Evet, ikisinin de arkası dönük şu anda.
Sorry, you're just gonna have to wait for my research paper.
Hemen şuraya giriyoruz.
I'm following the trial closely, and with a little luck, it'll be the basis for my doctorate. All I can say is...
Bakın burada işte sigorta gibi bir şey var. G tuşuna bastık, kapattık. Buraya geldik. Evet, bir tanesi geliyor. Kafasında soru işareti olan. Adamın kafasında sorular var. Bunlara bizim cevap vermemiz lazım. Nasıl? Tabii ki de Q tuşuyla. Bas Q tuşuna. Yani uğraştırmayalım seni şimdi. Bayağı düşündün yani. Hemen diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Şunu bir halledeyim. Kıyafetini giyeyim. Öteki arkadaşı da halledelim. Şunu bir daha açıp kapasak. Neyse. Oradan bizi hiç çıkmayacak. Adam da buraya döndü ya, iyi mi? Evet, artık çıkabiliriz arkadaşlar buradan. Nereye gideceğim? Şunu da bir halledeyim de başıma bela olmasın. Evet, bunu da hallettik. Tam anlamıyla. Gel bakalım. Onu da oraya götüreyim. O da orada dursun. Bir tane nöroçip var. Yani nöroçipin uzaktan kumandası. Onu alacağız. Onunla işte bu beyin içindeki kimyasalı seviyesini arttırabilen bir kumanda. Şimdi göstereceğim hepsini. Geldiğimiz yoldan tekrar geri dönüyoruz.
Hem doktor kıyafetimiz var, kapılar açılıyor. Hem de oradaki doktorları hallettik. Şimdi kumandayı da alacağız. Buradaki odaya girebiliyoruz bu kıyafetle. Hemen şurada sağda F tuşuna basıp alıyoruz. Evet. Başka bir şey var mı? İşe yarar. Yok. Tekrar eski alana gideceğim. Az evvelki yere. Dediğim gibi başta biraz karışık gelebilir ama sonrasında arkadaşlar çözersiniz. Biraz gezindikçe. Şimdi bu adamın kalbi bir odada saklı. Ve bu odanın içine girmemiz için şöyle bir taktik kullanacağız. Kapıyı açıyoruz. Az evvel doktorları indirdiğim yer burası. Oradan bu alana geçtim. Şuraya saklanacağım. Elimde uzaktan kumanda var zaten. Mouse'un sol tuşuna bastığımda şu kafasının üstünde beyaz nokta olan adam işte beynindeki kimyasalların seviyesini arttırmış olacağım.
Final details
Sol taraftaki odanın içinde de iki tane güvenlik var gördüğünüz gibi. Kalp orada.
This place. Colors.
O odaya girmem gerekiyor ama içeride iki tane güvenlik var. İsterseniz bu iki doktoru halledin. Sonra o iki güvenliği halledin. Sonra kalbi halledin.
Place.
Ya da arkadaşlar bu uzaktan kumandayı alıyorsunuz.
Everything in its proper place. My goodness.
Buraya gelip mouse'un sol tuşuna bastığınızda, tabii onun seçili olması lazım.
Why haven't I noticed before?
I tuşuna basıp önce onu seçin.
My baby.
Sonrasında mouse'un sol tuşuna bir kez basıyorsunuz. Bu adamın kafası gidiyor. Uçuyor. Sonrasında olanlar ise bu adam kalbin olduğu odaya giriyor. Ve içerideki iki güvenlik, koruma artık neyse bu arkadaşlar dışarı çıkıyorlar. Herhalde siz gidin ben buradayım dedi. Bu arkadaşlar bizi görmüyor şu an tabii ki de. Bozmuyoruz pozisyonu. Onlar gittikten sonra biz de odaya giriyoruz. Kapı bize açılıyor. Doktor kıyafeti olduğu için.
That is the right-sided donor heart destined for Soders.
Sonra bunu Q tuşuna basıp hallediyoruz.
This is what he sold out the ICA for.
Bu şekilde. Sonrasında arkadaşlar bakın kalp şurada. Bilgisayarın önüne girip G tuşuna basılı tutuyoruz. Camın açılmasını sağlıyoruz. Buradaki alan açıldığında onun önüne gelip yine G tuşuna basılı tutuyoruz. Adamın kalbini söküyor. Böyle çöpe atıyor arkadaşlar.
Elegant solution, 47.
Şimdi adamın yanına gitmeden bu işi hallettik.
With Soders on the operating table and no hope of getting a second right-sided heart in time, you have effectively killed him without laying a hand on him.
Eric Soders. Bakın sol üstte yazıyor. Yuki Yamazaki, onun da işi bitti. İkisini de ortadan kaldırmış olduk. Şimdi ise görevi tamamlayabilmek için çıkış kapısına gitmemiz şart.
This should be a clear message to anyone considering following in his footsteps.
Geldiğimiz yoldan gidiyoruz arkadaşlar, hiç bozmadan.
That's both targets down. Time to find an exit. We're done here.
Şuradan gelmiştim. Bu koridor bizi çıkışa götürecek.
Oyun içerisinde farklı fırsatlar da var. Yani bir tek bu değil tabii ki. Bu yoldan gitmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Diğer fırsatları da kollayabilirsiniz. Onların peşinden de gidebilirsiniz. İsterseniz bu yöntemle halledin, isterseniz diğer fırsatları kollayın ya da kendi kendinize yeni bir yöntem geliştirebilirsiniz. Evet, burada beni tanıdılar biraz ama koşa koşa hemen geldim buraya.
Just a sec. Who are you again?
G tuşuna basılı tutuyorum ve bu araca binip buradan uzaklaşıyorum. Geçmiş olsun canım, geçmiş olsun. Geç kaldın.
Miss Burnwood,
That's not what my ticket says.
we received your message. Loud and clear, I might add. Honestly, you could have just sacked the poor guy.
I didn't catch your name.
No, you didn't. There'll be no retaliation, not for Soders nor any other recent fiascos. Someone's been meddling in our affairs, killing our operatives, and making the ICA look like fools. I think you got close to that someone. Closer than we've ever been. That's why we're hiring you to take him down.
I don't think so.
Don't rattle our cages, Miss Burnwood. You really have no idea.
You spy on us, bribe our people, and you have the gall to demand our help. No. You can't be trusted.
Even so, we've been around for a long, long time. I think we could help each other. Some 20 years ago, your agency took in a young man with no past and extraordinary skills. In his own special way, he cares about you, and vice versa.
And ever since that time, you've never stopped wondering where he came from and who made him what he is.
There was a doctor. Some depraved experiment. But he's gone now.
Ah. Well, if you believe the questions died with him, we have nothing further to discuss. If not, as I said, I think we could help each other. Partners, then. Cheer up, Miss Burnwood. We <laughs> are the lesser evil. This terrorist, he wants nothing but chaos.
He's only a terrorist if you win.
Miss Burnwood, we won a long time ago. This <laughs> is maintenance.
Bu bölümle birlikte Hitman oyununu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Oyun hakkındaki görüşlerimi de sizlerle paylaşayım merak edenler için. Ben oyunu çok beğendim. Grafikleri, görüntü kalitesi, hikayesi, karakteri ve yetenekleriyle gerçekten çok güzel bir oyun. Sürekli kıyafet değiştirerek bazı yerlere sızıp hedefleri ortadan kaldırma fikri benim çok hoşuma gitti. Yani adı üstünde tam bir ajan oyunu olmuş. Ve bunu yaparken farklı farklı fırsatların peşinden gidebiliyorsunuz. Yani herkes aynı yoldan gitmiyor. Birden fazla seçenek var bunu yaparken. Aynı zamanda hiçbirine uymayıp kendinize bir taktik geliştirebilirsiniz. Oyun etaplar halinde ilerliyor. Bir açık dünya oyunu değil belki ama etap içerisinde oyun gezinmenize izin veriyor. Yani sağa solu gezip inceleyebilirsiniz ne var ne yok diye. Aynı zamanda farklı yollarla hedefinize ulaşarak oyunu daha da eğlenceli hale getirebilirsiniz. Mesela bir yoldan gitmişsinizdir. Bu sefer de farklı bir yoldan gidersiniz veya kendiniz bir yöntem geliştirirsiniz. Bu şekilde oyunu biraz daha uzatabilirsiniz. Çünkü oyun 7 etaptan oluşuyor. Test aşaması dahil. O yüzden biraz kısa diyebiliriz. Ama dediğim şekilde yapıp oyunu biraz daha uzatabilme imkanınız var. Evet arkadaşlar, Hitman oyununa sıfırdan başlayıp tüm görevleri yaptık. Bu da sonuncu ve final görevimizdi. Amacım bu oyunu oynarken takılanlara yardımcı olmak, izleyenlerin ise keyifli ve eğlenceli zaman geçirmesini sağlamaktı. Umarım faydalı olmuşumdur. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.